Programımızın girişimsel radyoloji uzmanı Profesör Doktor Mehmet Mahir Atasoy'la birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Biz de sizi gördük, çok daha iyi olduk hocam. Bu Bodrum'un sarı yazında sizlerle birlikte olup böyle hap bilgilerle e, çok merak edilen konuları konuşmaya devam ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Aslında bugünkü konumuz bel ağrısı, bel fıtığı.
Evet.
E, nasıl oluşur, nedenleri nelerdir diye başlamak istiyorum. En çok kimlerde gözükür?
Şimdi işin açıkçası bel ağrısı çok yaygın bir semptom. Yani hemen hemen toplumda yüzde seksen doksan mutlaka bir dönem yaşamıştır insanlar ama burada bahsettiğimiz bel ağrısı bir şekilde tekrarlayan, ağrı kesicilere cevap vermeyen hmm. ve artık hayatını, kalitesini etkileyecek kadar o kişinin hayatına dahil olan bel ağrısından bahsediyoruz. Bu bel ağrısı eğer M R çektirdiğinde bir de fıtıkla eş, eğer eşlik ediyorsa buna ve fıtıkla ilişkili bir noktadaysa bel ağrısı, o zaman önümüzde ciddi bir durum var ve bu ciddi durumun çözülmesi gerekiyor. Yoksa gitgide o fıtığın belirginleşmesi, fıtığın artması, bel ağrılarının artması ve artık kaçınılmaz olarak ameliyata gidecek süreçlere doğru gidiyoruz. Şimdi bu ameliyata giden süreçlerin işin açıkçası uzun bir zamana yayılabilir ya da çok hızlı bir şekilde de olabilir. Bunu kişinin kendisini dinlemesi, kendisine dikkat etmesiyle alakalı bir şey. Örneğin çok ağır kaldıran bir işi var ve buna devam ediyor ve bir şekilde vücudunu dinlemiyor, vücudun kas güç, güçlülüğünü arttırmıyorsa bunlar büyük problemler oluşturacaktır. Ben burada en çok üzüldüğüm hasta grubu kasları ince, düzenli spor yapmayan insanlar oluyor. Şöyle şu kadarlık mesafeden fark etmeden ayağını attığı anda, bir boşa bastığı anda bile bel fıtığı olabilir.
Değil mi? Bir anda bir de o bir anda gelişiyor.
Olabilir. Ama bu nereden oluyor bu? Hiç spor yapmıyor. O vücudunun üç boyutlu olarak her zaman propriosepsiyon deriz biz ona. Kası nerede, nasıl destek olabilecek kaslar çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bundan haber vücut sadece bir yerden bir yere kendini yürüyerek arada bir taşıma için kasları kullanıyorsanız bu bir sıkıntı. Ama bu kadar boşlukta normal şartlar altında sportmen bir kişi bassa hop zıplar, hemen dengesini kurar.
Tabii. Evet. Ya da böyle eğiliyor bir anda bir ters bir harekette.
Çünkü biz ins- Evet, bu ters hareketler genelde idmansız, spor yapmayan insanlarda çok büyük sıkıntı oluşturuyor.
Evet, doğru.
Bizim görevimiz kaslarımızı mutlaka diri ve sağlıklı tutmak. Burada çok önemli bir nokta var. İnsanların yaklaşık olarak kuru ağırlığının yüzde altmış beşi, yetmişi, belki yetmiş beşi kastan oluşuyor. Şimdi siz ciddi anlamda bu kadar kas kütleniz varken bu yokmuş gibi, yani bu önemli bir şey değilmiş gibi, bunu hiç çalıştırmadan da hayat devam edermiş gibi devam ederseniz hayatınıza o zaman sıkıntı olur. Çünkü eskiden erkekler avlanıyorlardı, koşturuyorlardı, tarlada çalışıyorlardı, yük taşıyorlardı, su taşıyorlardı, tarlada kürekle işlem yapıyorlardı. Bilmiyorum hiçbir tanıdığınız e, yaptı mı tarlada çalışma? Bu tarla çalışması falan çok büyük güç isteyen, emek, yani inanılmaz.
Hiç tanıdığım yok ama biliyorum ki çok vücut çalıştırıyor.
Ben çünkü bir, bir keresinde çok gençliğimde, çocukluğumda bir tarlada çalışma şeyim olmuştu. İnanılmaz yorucu bir şey. Yarım saat içinde bütün kaslarınız ağrır hale gelebiliyor.
Müthiş.
Bizim bu e, jimlerde yaptığımız sporlara benzemiyor. Çünkü çok farklı bütün kaslar çalışıyor.
Burada biz bu hareketlerden koptuk. Güneşten koptuk. Odaların içerisinde, kapalı alanlarda hareket etmeyen insanlar olduk.
Tabii, konformist.
İki, mer- iki merdiven bile çıkmıyoruz. Ama şunu bilelim. Biz bu kadar az hareket ettiğimiz zaman bunun bize bir dönüşü olacak. Siz ne kadar konforunuzun alanını geniş tutarsanız bunların bir dönüşü oluyor. Şimdi kaslar sağlıklı ve iyi çalışır vaziyette olmadığında o zaman sakatlanmalar, ağrılar daha fazla oluyor. Ve özellikle ben şunu gözlemliyorum. Biz, ben radyoloji uzmanı olarak yıllarca M R, bel M R'ları yazdım. Belki on binlerce M R yazmışımdır.
Evet.
Bu boyun M R'larında ve bel M R'larında gördüğüm şey şu. Kasları kuvvetli olan, özellikle sporunu yapan birçok insan fıtıkları olsa bile hiçbir şikayet yok. Ciddi fıtıkları var. Bazen çağırırım hastayı, sorarım. Sende bu kadar ciddi bir fıtık var, hiçbir ağrın yok mu?
A!
Yok.
Evet.
Çünkü kaslar onu dengede tutabildiği için ve kaslar onu zorlamadan böyle güçlü kuvvetli bir şekilde o aksiyel durumu koruyabildiği için bundan sıkıntı yaşamıyor.
Neden? Hımm.
Ya bazen de bakıyorum küçücük böyle bir eğilmede kemikler zaten incecik, osteoporoz dediğimiz kemik erimesi olmuş. Küçücük bir yükseklik kaybı falan, inanılmaz bir ağrı. İnanılmaz bir ağrı. Bakıyorsunuz kasların hiç taşıyacak gücü yok.
Hımm.
Hiç hareket etmemiş ince minyon bir hanımefendi olabilir ya da bir beyefendi oluyor. Burada dikkat edeceğimiz şey hareket. Ha diyelim ki bel ağrımız var. Bel ağrımız bir bacağa, bir arka tarafa, bir bölgeye doğru vuruyorsa genelde o bölgeye lokalize M R'da bir bulgu vardır zaten.
Evet. Hımm.
Ama genel olarak belim ağrıyor, sırtım ağrıyor, çok oturduğum zaman belim ağrıyor. Veya işte bir şekilde benim taraf, taraf seçmiyor, bacaklarımın iki tarafına doğru bir ağrım var deniyorsa işte burada ameliyatsız tedaviler daha ön planda düşünülebilir.
İki tarafı da ağrıyor. Evet hocam. Ameliyatsız tedavi gerçekten bu anlamda çok önemli. Çünkü ameliyat olduktan sonra da çok ciddi komplikasyonları var. Önemli olan ameliyat olmadan çözebilmek mümkün mü? Peki e, bel fıtığını çözmek mesela.
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Evet, ameliyat bir çözüm gibi düşünsek bile bu ameliyatlar çoğunlukla tek ameliyatta kalmıyor.
Evet.
Bir kere ameliyat oluyorsunuz. Diyelim diski boşalttınız veya tam boşaltmayabiliyorlar. Daha sonrasında bu tekrarlıyor. Bir daha bu sefer tam boşaltılıyor. Bu sefer kemik kemiğin üstüne oturabiliyor. Ya da biz bilinçli olarak kemiği kemiğin üstüne vidalayabiliyoruz. Platinle, evet, takılıyor.
Platinler takılıyor. Böyle tedaviler var.
Şimdi şu var ama şöyle düşünün. Şimdi sizin omurlarınız eğilirken otuz üç tane omur birbiriyle küçük açılar yaparak bir eklem hareketliliğiniz var. İki tane omuru birbirine kazık gibi bağladığınızda artık bu blok olarak hareket ediyor. Hmm. Blok hareket ettiğinde ne olacak biliyor musunuz? Bunun bir üstündekiyle bir altındaki artık ciddi zorlanacak. Bu blok olarak döndüğünde bu sefer bunu.
Tabii.
Sizin bu iki vidanın üstüne iki vida daha, sonra iki vida daha, sonra devam eder. Bu astronot gibi olacaksınız. Yani bu ameliyat sezonunu açtınız mı bunun tekrarlama ihtimali çok fazla. Hiçbir beyin cerrahı arkadaşım şunu diyemez. Ya ben sana bir ameliyat yapacağım, tekrarlamayacak, merak etme, bitecek bu konu. Keşke böyle olmayacak. Dolayısıyla da ameliyat olmadan ne yapabilirsek onu yapmamız lazım.
Olmadan. Evet.
Şimdi ben genellikle radyolog olarak bizler M R çok yazdığım için, ameliyat sonrası görüntüleri çok gördüğüm için Bir ameliyat ayağını böyle yerden kaldıramayacak, ayağı düşük ayak olup sürüyene kadar hemen hemen ameliyata vermek istemeyiz hastalara.
Çok önemli. Evet, hangi nokta? O derece yani ayağı sallanana kadar ameliyat etmiyorum diyorsun.
Sal, ayağını taşıyacak duruma geliyorsa o gün ameliyat olacak, onu söyleyeyim.
Hı, o gün edilmesi gerek.
O gün olacak. Yani o sinirin hasarı ciddi anlamda bası artık oluşmuş, motor sinir hasarı geri dönmeyebilir. O gün ameliyat olacak. Bunu söyleyelim. O çok acil bir ameliyat durumu. Ama onun dışındaki durumlarda biz genellikle yaptığımız şey şu. Taşan şey iki tane vertebra dediğimiz kemiğin arasından disk dışarı taşıyorsa o diskin içerisine girip ozonla ya da başka şeylerle burayı toparlama, lazerle burayı toparlama, o diski içeri çekmek mümkün. Ancak disk çok aşağı doğru diş macunundan sarkma, diş macunu sıkınca sarkar ya böyle. Aynen böyle çok aşağı doğru sarkmışsa, toplanamayacaksa o zaman bu tedavide çok etkin olmayacaktır. Kasları güçlendirmek ya da o zaman o sinire basılıyorsa eğer, o fıtık sinire basıyorsa o sinirin ağrı yapma etkisini giderecek şekilde iğneyle tedaviler var. Yani iki taraftan iğneyle girip o ağrıyı yapan sinirleri uyuşturabiliyoruz. Hasta bir anda aa çok rahatladım diyorsa o zaman diyoruz ki tamam, bu demek ki sinirsel bir ağrı ve o sinirleri yakabiliyoruz.
Hmm.
Biz yani bunun bize ağrı hissetmesini engellemek için yapılan bir şey.
Bunun bir zararı var mı?
Bu arada da kaslarını güçlendirebilir. Ama burada önemli olan şey şu. Dışarıya çok aşırı taştıysa bu genellikle ameliyata gidecektir. Bir de ayağında dediğim gibi motor kuvvet, yani hareketiyle ilgili bu bulgu ortaya çıktıysa bu ameliyata gidecektir. Onun dışında daha erkenden yapılan ameliyatlarda bir tekrarlama olayı olabilir. Hadi diyelim ameliyat oldunuz. Hemen kilo vereceksiniz. Yani duruş aksınızın önde şöyle bir ağırlık varsa bu sizi hemen tekrar ameliyata götürecektir.
Tabii.
Asla göbek olmayacak, asla ağırlık olmayacak ve hareketlerinizi artıracaksınız. Yürüyüşünüz, diğer aksamınız hep hareketli olacak. Çünkü artık ameliyat oldunuz. Tekrar ameliyat olma riskiniz çok yüksek. Siz şöyle bir lüksünüz yok. Ya ben spor yapamıyorum. Yok işte ben dayanamıyorum, yiyorum. Ya da ben artık işte ne yapayım, e, bir şey yapamıyorum deyip böyle bir rahat hayatınız olamaz.
Tabii.
Yoksa ameliyat, ameliyat, ameliyat. Hele ki ben görüyorum bazen çok genç yaşta başlıyorlar bu ameliyatlara.
Tabii.
İlk başta tabii ki genç, kaslar kuvvetli ama kırkından kırk beşinden sonra bunların acıları çıkacaktır. O yüzden kilo olmayacak ve kaslar hep güçlü olacak. Buna dikkat edeceğiz. Özellikle kimler ameliyat olmalı konuştuk.
Kimler ameliyat olmalı? Evet, o çok önemli.
Onu konuştuk. Ayağında düşük ayak olma durumuna kadar sinir hasarı olanlar, M R'da çok ciddi dışarıya doğru çok fazla taşmış, ileri derecede varis olanlar.
Evet. Taşmış olanlar.
Ama böyle değilse durum, ağrı fazlaysa epidural enjeksiyonlar, onlar olabilir.
İşte dizine vuruyorsa ve benzeri böyle durumlar.
Bunların durumunda o ağrıları kesecek, o diski içeriye toplayacak tedaviler var. Bazen diskin içine ozonla ya da lazerle girip toplayabiliyoruz. Bunları görüntüleme eşliğinde yapıyoruz. Bazen de o faset eklem dediğimiz Vertebraların, yani o kemiklerin üst üste bindiği birbirlerine böyle temas yerleri vardır. Buralarda inflamasyonlar olur, ağrılar olur. Buralara enjeksiyonlar yapabiliyoruz. Bunlar hep görüntüleme eşliğinde böyle bir ekrana bakarak tam orayı bulup oranın içine enjeksiyon yapıyoruz. Gene girişimsel radyolojide çokça uğraştığımız konulardan bir tanesi.
Peki hocam, bir de spor yapan, genç yaştan itibaren spor yapan, ağırlık kaldıran ve bundan dolayı belini e, sakatlayan, hasar alan e, insanlar da var. Peki onların kası da güçlü ama ağrısı var. Onlar ne yapacaklar bu sıkıntı karşısında?
Şimdi bu arkadaşlarımız spor yaparken kasları çok güçlü olduğu dönemde tam yaş-, kendilerine yaptıkları zararı fark edemiyorlar. Aslında o sırada çok büyük bir zarar veriyorlar.
Tabii.
Diskler suyunu kaçırmış oluyor. Şunu unutmayın. Vücudumuzda su içeriği kayboldu mu orası yaşlanıyor demektir. Cildiniz suyunu mu kaybediyor? Yaşlanıyorsunuz. Disk dediğimiz o kemiklerin arasında kauçuk gibi orada amortisör görevi gören diskler var. Onları biz M R'da içindeki suyu görürüz. O su kaçmaya mı başladı? Bak dikkat et. Suyun kaçıyor ve sen yaşlanıyor. Diskin yaşlanıyorsun demektir. Ben sporcu arkadaşlarımızla özellikle M R çektirip disklerini zorluyorlar mı? Özellikle ağırlık kaldıran ya da bir şekilde bodybuilding'de çalışan, vücut geliştirmeyle ilgili çalışan arkadaşlar o disklerini kontrol etmesi lazım. Su kaçtığı anda bu işe dur demek lazım ve onun o ağırlıkları kaldırmaması lazım. Bunu fark etmeyip kasları da güçlü, gençlik ateşi de var. Devam ediyor, devam ediyor.
Tabii.
O verdiği zararlar ne zaman ortaya çok çıkıyor? Kaslar artık eskisi kadar çalışamadığında ve kaslar yağlanmaya başladığında.
Tabii.
Çünkü unutmayın, siz profesyonel sporcuysanız, diyelim basketçisiniz veya futbolcusunuz, profesyonel sporu bıraktığınızda o kaslar hemen yağa doğru dönüyor. Niye? Çünkü profesyonel sporcu dört bin kalori, beş bin kalori, sekiz bin kalori almaya alışmış. Çünkü antrenmanda o bunu harcayabiliyor. Ama antrenmanlar bitti. Hala aynı şekilde yerse bu sefer ne oluyor?
Şişmeye başlıyor.
Ciddi kilo alıyor ve yağlanma başlıyor. Ondan sonra hem vücut ağırlaşıyor, hem kaslar erimiş oluyor. Ardından da bütün hastalıklara davetiye çıkıyor. Bu arada profesyonel spor sağlığa zararlıdır. Bunu hep söyleriz biz.
Hı hı.
Profesyonel spor sağlığa zararlıdır. Gençken yapılabilir, evet, ama sağlığa gene de ileriki yaşta zarar verecektir. Biz amatör ruhla yapılan, kendinize uygun olan sporun her zaman zorlanmadan yapılan sporun faydalı olduğunu söylüyoruz.
Hı hı. Zorlamadan. Evet hocam, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bütün bu faydalı bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.